Uygun fiyat ve doğru yatırımın adresi Kabalaz Grup Gayrimenkul'den Kadir ben. Bugün Adana Yüreğir Koza'da üç yüz altı metrekare tek tapu imarlı arsamızı sizlere buluşturuyoruz. Arsamızın on iki metre ön cephesi, yirmi beş metre iç derinliği mevcuttur. Elektrik su altyapı vardır. Konum olarak mükemmel lokasyonda olup yan bahçe Sondra ve petrol ofisi yürüme mesafesindedir. İster yatırımlık, ister konut inşa edebileceğiniz bu mükemmel yatırım fırsatını sizlere buluşturuyoruz. Ayrıntılı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kabalaz Grup Gayrimenkul güvencesiyle.